Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bikeyil mastariyeti. Yine fiili muzari nasbelenir ne ile? Keyi masdariye ile. Nahvu likeyla te'sev. Misalinde olduğu gibi. Şarih. En nasibu thani, ikinci nasibat nedir? Keydir diyor. Ve innema tekunu nasibeten izâ kânet mastariyeten. Key demek ki ne zaman nasibat olurmuş? Key diyor nasibat olur. İzâ kânet mastariyeten, masdariye olduğu zaman. Zaten sonuna da ekledi. Ve bikeyil mastariyeti. El masdariye sözünü de orada eklemiş musannif. Keyi masdariye ile nasb olur. Bir menzileti enin menzilesinde. Ve innema ancak tekunu kezalike İzâ dehalet aleyha ellam lafzan ev takdiran diye gelecek zaten. Ve innema ancak tekunu kezalike bu şekilde olur. Yani en menzilesinde olan bir nasibat gibi olur. Key. Ne zaman peki? İzâ dehalet aleyha üzerine dahil olduğu zaman ne? Ellamu lam lafzan. Zaten misalde de ne dedi? Likey la te'sev. Keyin başında ne var burada? Lam var. Lafzen gelmiş. Mesela ke kavli Teala likey la te'sev. Şarih de yine buradan aynı misal geldi. Likey la te'sev derken başında ne var? Key gelmiş. Keyin başında da lam geldiğinden dolayı lafzen ne oldu? Te'zev. Buradaki fiil-i muzarinin sonundaki nunun düştüğünü görüyoruz. Bir tane daha misal likey la yekûne alel müminîne haracun. Yine key gelmiş fiil-i muzarinin başında. Başında lam olan bir key. Fiil-i muzarinin sonunu nasbettiğini görüyoruz. Manası da şu şekilde. Likey la yekûne alel müminîne haracun. Müminlerin üzerine bir darlık olmasın diye. Veyahut da takdiran veyahut da lamın gelmesi gereklidir. Yani dedi ya yukarıda ve innema tekûne kezâlike izâ dehalet aleyha ellamu lafzen. Ya lafzen lam gelecek keyin üzerine veyahut da takdiran diyor. Veyahut da takdiran gelecek. Nahvu bu da şu misalde olduğu gibi. Ci'tüke ben sana geldim. Key tükrimeni. Bana ikram edesin diye ben sana geldim diyor. İzâ kadderte ennel asle likey. Yani likeyla, yani likey tükrimeni. Bana ikram etmen için ben sana geldim. Orada bu şekilde takdir ediyoruz. Ve enneke Hazaftel lam, yani aslen likey tükrimeniymiş bu. Oradaki lamı diyorsan hasfettin. İstignaen anha bi niyetiha. İstignaen anha ondan zengin kalaraktan, bi niyetiye niyette tutaraktan onu. Yani orada biz diyoruz ki ci'tüke key tükrimeni diyoruz. Oradaki lamı attık biz. Çünkü niyette var zaten o. Niyette olduğu için lafzan getirmeye daha gerek yok. Aynı manayı yine biz burada irade ediyoruz. Bu şekilde bu. Peki diyor ki fe in şayet lem tukadder ellam, lam takdir edilmezse, orada lam yoktur diye söylesek, o zaman kânet key harfe cerrin. Key diyor artık ne olur? Harfi cer olur. Harfi cer olur. Yani ci'tüke key tükrimeni derken buradaki keyin başında gizli bir tane lam yoktur dersek eğer, o zaman ne olacak? Key harfi cer olacak. Harfi cerlerinde bildiğimiz gibi fiili muzarilerin üzerine dahil olması mümtenidir. Ne yapmak gerekecek? Key'den sonra gizli bir tane en gizlemek gerekecek. Zaten bunu da sizler de biliyorsunuz ki o şekildedir. Harfi cerler isme hastırlar. Eğer fiillerin başına gelirlerse harfi cerler ne yapmamız gerekir? Gizli bir tane en vasıtasıyla fiilleri isim yani mastar teviline sokmamız lazım ki o harfi cerin orada olması caiz olsun. Burada da yine aynı şey geçerli. Eğer keyin başında lam yoktur diyorsak fe in şayet lem tukadder ellam, lam takdir edilmezse kânet key harfe cerrin, key diyor harfi cer olur. Bi menziletil lam fid delaleti ale ta'lil, tıpkı lam harfi cerinin menzilesinde olan bir harfi cer olur. Ne bakımından? Fid delaleti ale ta'lil, ta'lil yani sebep bildirme, illet bildirme üzerine delalette tıpkı lam harfi ceri gibi olur. Ve kânet en mudmareten ba'daha idmaren lazimen diyor. Ve en de ne olur? Lafzı en mudmareten gizlenmiş olur. Ba'daha keyden sonra idmaren lazimen hem de lazimi bir gizlenmekle gizlenmesi gerekecektir. Çünkü dediğimiz gibi harfi cerler fiillere dahil olamıyorlar. Dahil edebilmek için ancak ne yapmamız lazım? Gizli bir en vasıtasıyla mastar teviline koymamız gerekiyor fiili. Ki harfi cerin dahil olması caiz olsun. Evet, bunu da geçtik.
Geldik üçüncü nasibat olan izene. Şu şekilde alalım. Evet. Musannif ne demiş? Ve bi izen. Fiil-i muzari diyor izenle nasbelenir. Ne olduğu halde izen? Musaddareten, yani başta geldiği halde. Sadrul kelamda olduğu halde. Ve huve nedir? Mustakbelun. Mustakbeldir izen. Muttasilun, muttasıldır. Ev veyahut da munfasilun min kasemin, veyahut da kasemle munfasıldır. Şimdi daha da iyi anlayacağız. Misali ne gibi? Nahvu izen ukrimeke. O vakit ben sana ikram ederim. Ve izen vallahi nermiyehum bi harbin. O vakit Allah'a andolsun ki nermiyehum, ben onları, biz onları atarız. Bir harbin, bir harbe, bir savaşın ortasına atarız diye. İleride gelecek zaten. Evet. En nasibu salisu. Üçüncü nasibat nedir? İzendir. Ve nedir? Harfu cevabin ve cezain inde Sibeveyh. Sibeveyh'e göre demek ki neymiş? İzen harfı cevaptır ve cezadır. Cevap harfidir ve ceza harfidir. Ve gâle Şelubin, Şelubin Hazretleri ne demiş? Hiye kezalike fi kulli mevdi'in. O demiş, izen her yerde bu şekildedir. Her mevzide, her konumda bu şekilde gelir. Ve gâlel Farisi, Farisi ne demiş? Fil ekser, çoğunlukla bu şekildedir. Yani harfı cevap ve ceza çoğunlukla harfı cevap ve ceza olaraktan geliyor. Bunlar da yine aynı görüşteler. Farisi demiş ama fakat ve gâlel Farisi fil ekser, çoğunlukla harfi cevap ve cezadır. Yalnız vakat tetemahhadu lil cevabi. Bazen diyor cevap manasında gelmeye has olur. Tetemahhadu has olmak manası verelim yani. Ona hasır olur, ona has olur manalarında. Sadece cevap manası verir. Bir delili ennehu yugal. Şu şekilde deniliyor. Bunun deliliyle. Uhibbuk. Ben seni seviyorum manasında. Fetekulu. Sen de dersin ki izen ezunnuke sadigan. İzen o vakit ezunnuke, ben seni zannediyorum ki sadigan. Senin sadık, senin doğru olduğunu ben o zaman zannediyorum. Şimdi burada ne var? Çünkü la mücazate biha hahuna. Burada değerli arkadaşlar sadece cevap verilmiş yani. Adam çıkmış, adamın birisi demiş ki uhibbuk demiş. Ben seni seviyorum demiş. Cevap olaraktan demişler ki ona İzen ezunnuke sadıgan. Yani bir söz söylenmiş ve bu sözün cevabında izen ezunnuke sadıgan gelmiş. Sadece burada cevap manasında gelmiştir. Ceza yok burada. Ama mesela yukarıdaki misale bakalım. Yukarıdaki misalde ne demiştik orada? Ci'tüke.
Şu yerini bulamadım. Mesela şurası olur, bizim işimize yarar burası. Mesela izen ükrimeke. İzen ükrimeke misalini düşünelim. Bu cittüke'nin cevabına mesela koyalım bunu. Bir adam birisi diyor ki cittüke. Ben sana diyor, ben sana geldim. Veyahut da ben sana geleceğim. Atike diyelim. Atike, ben sana geleceğim. Cevap olarak da diyoruz ki izen ukrimeke, o zaman ben de sana ikram edeceğim. Yani bu ne oluyor? Hem ona cevap oluyor hem de bir ceza oluyor. Nasıl bir ceza oluyor? Şu şekilde. Yani sen bana geldiğinden dolayı ben de karşılık olaraktan sana ne yapacağım? İkramda bulunacağım. Bu ne olmuş oldu? Hem ona bir cevap vermiş olduk biz, hem de bir ceza var burada. Nasıl? Bir karşılık var. Sen geldiğinden dolayı adam diyor ki atike, ben sana geleceğim, ben de sana ikram edeceğim diyorum. Sen geldiğinden dolayı ben sana ikram edeceğim, bir ceza oluyor. Hem cevap hem ceza manasında geliyor. Ama burada demiş ki uhibbuke demiş. Ben seni seviyorum demiş. Cevap olaraktan da izen ezunnuke sadigan gelmiş. Burada bir ceza yok. Sadece cevap vermek var burada. İz çünkü la mücazate demiş. Burada bir ceza manası yoktur biha. O izen ile huna burada demiş. Bunu anladınız inşallah değerli arkadaşlar. Yani cevapla cezayı birbirinden ayıralım inşallah. Cevapla ceza aynı şey değil. Cevap bildiğimiz cevap vermek yani. Birisi sana bir şey söylediği zaman ona cevap veriyorsun. Ama ceza dediğimiz şey ceza karşılık manasında alacağız burada. Ceza yani bir şeye karşılık, mükafat manasında da geliyor. Yani bir şeyin karşılığı manasında. Gelmenin karşılığında ikram etmek gibi değişik misaller de verebilirsiniz yani. Veyahut da yukarıda mesela ne demiş? Şu şiirde mesela aşağıda gelecek, açıklayacağız. İzen vallahi nermiyehum bi harbin derken orada da mesela sizi diyor ben harbin ortasına şey yapacağım, atacağım ceza olaraktan. Onun sorusu aşağıda gelecek şurada. İzen vallahi nermiyehum bi harbin derken orada da yine aynı şekildedir yani. Yine cevap ve ceza olaraktan geliyor. İnşallah burayı anladığınızı umuyorum. Yani cevapla cezayı karıştırmıyoruz. Cevap ayrı şey, ceza ayrı şeydir. Ve innema ancak tekunu nasibeten bi selaseti şurudin. Ve innema ancak tekunu olur. İzen nasibeten nasibe olur bi selaseti şurudin, üç şartla. Yani dikkat ederseniz bakın arkadaşlar ilk nasibat lendi, onda hiç sıkıntı yoktu. Direkt ben nasb olduğunu söylüyorduk. Bunlarda bir takım şartlar var. Mesela işte keyin başında ne gelecek dedi. Lam gelmesi lazım falan dedi. Ya lafzen ya takdiren. Bunda da yine aynı şeyle karşılaştık. Mesela ne var? İzende yine üç tane şart gerekiyormuş. Nasibat olabilmesi için üç tane şartın gerekli olduğunu söyledi bize burada. Mesela lende böyle şeyler yoktu. Direktmen nasb edatı olaraktan okuduk onu.
Evet, neymiş bu şartlar? İzenin nasb etmesi için gerekli olan şartlar nelermiş? Onları okuyalım. El evvelu, birincisi şudur. En tekune vakiaten fi sadril kelam. Birinci şartımız nedir? İzen sadrul kelamda olacak. Kelamın evvelinde gelecek. Felev gulte, şayet desen ki diyor, Zeydün izen. Zeydün izen dersen gulte. Dersin ki ukrimuhu bir raf'i. Zeydün izen gulte ukrimuhu. Çünkü burada ne oldu? İzen sadrul kelamda gelmedi. Zeydün izen derken sonda gelmiş oldu. Dolayısıyla ukrimuhu'yu da biz rafa olaraktan okumak mecburiyetindeyiz. Evet. Es-sani, ikinci şartımız nedir? İkinci şartımız da şu. En yekûnel fi'lu ba'daha mustakbelen. Demek ki izenden sonra gelecek olan fiil ne olacak? Mustakbel olacak. Felev şayet haddeseke şahsun, bir şahıs diyor senden konuşsa bir hadisin, bir hadisle bir sözle ki fekulte, sen de dersin ki izen testugu. İzen testugu diyorsun. Yine dikkat ederseniz rafa olaraktan geldi. İzen o vakit testugu, sen doğru söylüyorsun. Rafa'te burada ne yaptın? Raf ettin. Niçin? لِأَنَّ الْمُرَادَ bihi el hal. Çünkü bununla irade edilen şey ne? Burada hal manası derler arkadaşlar. Yani istikbal manası irade edilmemiş. Bir şahıs burada senden konuşuyor. Sen de izen tasduku diyorsun orada. O vakit sen doğru söylüyorsun. Orada şimdiki zaman manası kastedildiğinden dolayı izen burada nasb etmemiş. Evet, üçüncü şartımız, es-salisu, üçüncü şartı nedir? Ella yufsala beynehuma bi fasilin gayril kasem. Ella yufsala ne olmayacak? Ayrılmayacak beynehuma. İzenle fiili muzarinin arası ayrılmayacak. Bir fasilin, bir fasılayla, bir ayrıcıyla ayrılmayacak. Tabi gayril kasem, kasemin dışında kasem gelebilir. Kasem araya girebiliyor. Kasemin dışında bir şey olmayacak diyor. Mesela bu ne gibi? Nahvu izen ukrimeke. İzenle ukrime arasında herhangi bir şey var mı? Yoktur. Fasıla. Ukrime burada nedir? Şeyden sonra gelmiştir. İzenden sonra gelmiştir. İstikbal manasındadır. Hal manası değil de istikbal manası irade ediyoruz. İzen sadrul kelamda gelmiş. Bütün şartlar yerinde yani. Bir tane daha misal ve izen vallahi ukrimeke derken burada şey geldi bu sefer. Araya fasıla girmesinin misalini verdi burada. Bakın izenle ukrimeke arasında ne var? Vallahi var. Ama kasem olduğundan dolayı bunda sıkıntı yok yani. Kasemin dışında bir şey gelseydi caiz olmayacaktı. Bir de bunun misalini vermiş oldu bize. Ve gâle şair, şair şöyle söylemiş. İzen o vakit vallahi Allah'a yemin olsun ki Nermiyehum, biz onları atarız bir harbin, bir savaşın içine ki tuşibu tıfle min gablil meşib, ki o savaş öyle bir savaş ki değerli arkadaşlar, tıfılı yani daha çocuğu ne yapıyor? Yaşlandırıyor. Min gablil meşib, daha yaşlanmadan önce yaşlandıracak bir savaşın ortasına biz onları atarız diyor. Burada bizim içtihadımız ne? İzenle nermiyehum arasında ne gelmiş? Vallahi gelmiş, kasem gelmiş ve bu halde yine ne olmuş? İzen fiili muzari'yi burada nasb etmiş. Bunu görmüş olduk. وَلَوْ قُلْتَ, şayet desen ki izen ya Zeydu. İzen ya Zeydu dersen, gulte dersen, gulte dersin ki ukrimuke dersin yine bir raf'i rafayla. İzen ya Zeydu dersen, gulte dersin ki ukrimuke bir raf'i rafayla. Burada da yine bu şekilde gelmiş. Ve keza yine aynı şekilde izâ gulte izen fiddâri ukrimuke. Şimdi şuraya bakalım. Şimdi burada neyi anlamış olduk? Bunları niye söylüyor? Dedik ya, izenden fiili muzarinin arasına herhangi bir fasıla girmeyecek. Sadece kasem girebilir demiştik. Misalini verdi. İzen vallahi nermiyehum derken izenle fiili muzari arasında kasem var. Görüyoruz vallahi gelmiş. Bu caizdir. Kasem girerse izen yine de nasb edebiliyor. Bunda sıkıntı yok. Ama şimdi şuraya bakın. Velev kulte, şayet desen ki izen ya Zeydu gulte ukrimuke. Yani bir kelam düşünün mesela. İzen ya Zeydu ukrimuke. Ne oldu? İzenle fiili muzarinin arasına ne girmiş? Ya Zeydu girmiş. Ya Zeydu kasem olmadığından dolayı ne olacak? Burada izen nasb edemeyecek burada. Bunu görmüş olduk. Bunun için söyledi bunu. Bir rafayla gelmesinin sebebi bundan dolayı. Çünkü izenle ukrimuke arasında ne var? Ya Zeydu gelmiş. Nida gelmiş. Ondan dolayı nasb edemiyor burada. Ve keza yine aynı şekilde izâ kulte sen desen izen fiddâri ukrimuke. O vakit evde ben ne yaparım? Sana ikram ederim derken yine ne oldu? İzenle ukrimuke arasına cer mecrur girmiş burada da. Fiddâri girmiş. Ondan dolayı yine nasb edemiyor izen. Bunu söylemiş olduk. Bir tane daha. Ve izen yevmel cum'ati ukrimuke. Yine o vakit ben ne yaparım? Cuma günü sana ikram ederim derken yine fiili muzari ile izen arasına bu sefer zarf girmiş. Yevmel cumati. Ondan dolayı izen nasb edemiyor burada. Küllü zâleke bir raf'i. Bunların hepsi nedir? Rafaylandır. Kısaca bir tekrar edecek olursak neyi işledik biz? Fiili muzari'nin rafalanması hususunda konuştuk değerli arkadaşlar. Fiili muzarinin rafalanması hakkında çeşitli görüşler vardı. Kimisine göre başındaki mudarat harfi sebebiyle rafalanıyordu. Kimisine göre nasibat ve cazımatlardan soyulmasından dolayıydı. Kimisine göre isme benzemesinden dolayıydı. Basralılara göre mesela ne demiştik? İsmin konumunda vaki olduğundan dolayı gibi görüşler vardı. Tabi bunların içinde en sağlam olan görüş neydi? Nasibat ve cazımatlardan soyulmasıydı. Diğer görüşlerin zayıflığını zaten belirtti musannif bize. Daha sonra fiili muzari'yi nasbeden edatlar hakkında konuştuk. Nelerdi onlar? En, len, key, izen hakkında. Bunlardan len herhangi bir şartı falan olmaksızın zaten nasb ediyordu. Onda bir sıkıntı yoktu. Key hakkında konuştuk. Key neydi? Başında lafzen ve hatta takdiren lam olması gerekiyordu. Eğer olmazsa harfi cer konumunda geleceğinden dolayı kendisinden sonra bir enin gizlenmesi gerektiğinden konuştuk. Daha sonra izenden bahsetti bize. İzenin de nasibat olabilmesi için 3 tane şart vardı. Birinci şartımız neydi? Sadrul kelamda vaki olmasıydı. İkinci şartı kendisinden sonra gelecek olan fiilin müstakbel manasında olmasıydı. Üçüncü manası da, üçüncü şartı da özür diliyorum. Üçüncü şartı da neydi? Kendisiyle fiil-i muzarinin arasına herhangi bir fasıla, kasemin dışında bir fasıla girmemesiydi. Bu bir takım şartları böyle okuduk. Bunları örneklerle işledik inşallah. Geriye bir tek en-i masdariye kaldı. Bu konu da zaten başta da söylemişti musannif. En sonda bırakmasının sebebi kelam uzun olduğundan dolayı bunu en sona bıraktığını söylemişti. Ben de şimdi bu konuya başlamak istemiyorum değerli arkadaşlar. İnşallah bir sonraki derste bunu devam etmek istiyorum. Uzun olduğundan dolayı yani fazla da bölmek istemiyorum bu konuyu. O yüzden bunu bir sonraki dersimize bırakalım inşallah. Allah-u Teala bu okuduğumuz derslerden menfaat görmeyi nasip etsin inşallah. Sizlere de bizlere de inşallah ihlaslı bir şekilde amel edenlerden eylesin, amel eden kullarından eylesin inşallah. Allah-u Teala cümlemize zihin açıklığı versin inşallah. Bir sonraki derste tekrar birlikte olmak dileğiyle arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.